Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> nasıl uygulamasız krom yapılır onu göstereceğim. Aslında krom sayılır yani. Bu main'i istediğiniz renk yapın. Ben siyah yapıyorum. Yani siyah aslında biraz saçma olur yani. Mesela beyaz yapsak. Beyaz yaparsak bak hiçbir şey olmuyor zaten. O yüzden bunu siyah yapıyorsunuz. Spider'ı yani isterseniz mesela bak buradan böyle iki renk yapılabiliyor. İsterseniz böyle tek renk de yaparsınız. Yani fark etmiyor. Ben şunu sarı yapacağım. Şunu da kırmızı yapacağım. Çok güzel böyle çok güzel bir krom oluyor. Şunu çıkayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şeyde göstereyim. Nasıl diyeyim? Oyunda göstereyim işte. Bayağı bir krom oluyor yani. O Game Guardian'da yaptıkları iki renk ya da tek renk krom kadar oluyor. Şöyle göstereyim. Bu da oyunun kendi bir özelliği diyeyim yani. Bayağı güzel. Çık çık içinden hiçbir şey yok. Araba çok basık olduğu için gitmiyor. Aa yok lan. FVD'deymiş araba. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir adam gibi dur. Ha. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.